Amanın bağ girdim üzüm yok of of of. Amanın bağ girdim üzüm yok of of of. El yarinde gözüm yok aman aman. Amanın ne dedim de küstürdüm of of of. Amanın ne dedim de küstürdüm of of of. Benim yâre sözüm yok aman aman. Amanın mineler, dost dost mineler. Eli işte gözü oynaşla döneler aman aman. Amanın mineler, dost dost mineler. Eli işte gözü oynaşla döneler aman aman.
Kaçma güzel kaçma, ben adam yemem hey aman aman aman. Gizli sırlarını ellere demem yavri yavri yavri. Ateşine yandım, seni benim sandım, pek gafil avlandım. Ateşine yandım, seni benim sandım, pek gafil avlandım.
Hey ağlar ben bir Leyla yitirdim hey aman aman aman. Mecnun olup dağ başına oturdum hey yavri yavri yavri. Ateşine yandım, seni benim sandım, pek gafil avlandım. Ateşine yandım, seni benim sandım, pek gafil avlandım. Ateşine yandım, seni benim sandım, pek gafil avlandım. Ateşine yandım, seni benim sandım, pek gafil avlandım.
Aa, Çankırı Kadın Halk Oyunları ekibine kocaman alkış. Ben Necdet abi alayım. Bir de Serpil ablayı önce bir alayım buraya. Gel, gel abla. Necdet abi. Şimdi gel şöyle bir ortaya doğru geçelim. <laughs> Serpil ablayı da şöyle alalım.
Evet.
Şimdi Necdet abi bize tanıtacak. Çünkü bu işte ilgili en güzel bilgiyi Necdet abi biliyor. Çankırı Halk Kültürü Araştırmacısı Necdet Tunçkafa. Hoş geldin Necdet abi.
Hoş bulduk efendim.
Necdet abi şimdi şu kıyafetlerden biraz bahsedelim. Bu arada çok güzel oynadınız. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Şimdi bana şeyden bahset. Önce şu taçlardan.
Tepelikten.
Niye mesela iki hanımın kafasında böyle fes gibi şeyler var?
Evet. İki tanesi tepelik,
Evet. Gel Türkan abla. Şöyle dönelim.
üzerlerinde liralar ve altınlar, inciler var. Onda da var.
Evet. Evet.
Bu ortalarında her ne kadar bundaki düşse de orijinalinde var idi.
Evet.
Büyük liradır. Bunda var.
Bunlar niye böyle takıyor mesela, bunların şeyi ne?
Bunlar hemen söyleyeyim.
Baba kızına biriktire biriktire anneye verir altınları ve tepelik yapar. Gelin yapıp da gönderdikten sonra kumbara lazım olursa kızına kimseye muhtaç olmadan bunları bozdurup işine gücüne baksın diye.
Burası kumbara yani. <laughs> Güzel. Tamam. Aa ne güzel.
Büyük incelik. Bu kıyafetimiz çuha üzerine işlenmiş el işidir.
Hı hı.
Binlik dediğimiz bir kıyafet. Bu kıyafeti yeni evlenmiş, çocuğu olmayan evliler. Bu
Evet o.
kıyafetimiz nişanlı, kaftan, cepken, üç etek.
Onu nereden anlıyoruz? O renklerden mi anlaşılıyor, desenlerden mi anlaşılıyor?
Bu cep yok, kafasına taktığından değil, cepkeni ve kaftanından da biliyoruz.
Kafasına taktığı şeyden mi? Şimdi ben bu ablayı gördüğüm zaman görüyorum ki evet yeni evlenmiş, daha çocuğu yok.
Binlikten. Yeni evlen. Yani hemen yeni evlenmiş, yeni düğünlere katılabiliyor.
Evet.
Bunlar düğünlü kostümlerimiz.
Tamam.
Yine burada 200 yıllık bir kostümümüz var.
Serpil ablanın üstündeki 200 yıllık bir kostüm, 200.
Bu orijinal 1000 dallı, 1000 tane dalı olmasından kaynaklanan kadife üzerine işli, sırma, gümüş veya altın işlemeli.
Hı hı. Bu da çok güzel.
Evet,
Buradaki el işleri de çok güzel.
bu da el işi iğne oyası.
Yine kemeri de.
Kemer gümüş kemer.
Evet. Gümüş kemer ince bele dar gelir.
Kemer gümüş kemer.
Güzel olmuş.
Dar yer.
Serpil ablanın bir özelliği var mı? Hani kaç yıl önce evlenmiş anlayabiliyor muyuz?
Bu kıyafeti de
Evli mi bekar mı?
bu biraz daha yeni değil, eski evli namaz başının örtüsünden de belli ki artık kayınlı olmuş bu.
Niye gülüyorsun Serpil abla? Bak ya. Ha bu kaynana.
<laughs>
<laughs>
Evet, gelinlerim.
Bunlar da gelinleri. Yine
Ha bu bir dakika, bu bindallardan falan anlıyoruz ki bu kaynana.
tabii yani artık başından falan bir ağır yaşı da itibariyle buradaki.
Tabii. Ağır, ağır bir insan. Ağır bir insan. Gerçekten soralım bir saniye, kaynana mısınız?
Kaynanayım.
Evet.
Öyle mi?
Evet, 13 yıllık
Gel. Kız mı aldın erkek mi?
kız aldım.
Kız aldın. Nasıl gelinle aran?
Aynen. Allah'a şükür, çok iyi.
İyi.
Bir tane de torunum var.
İyi güzel. Oh ne güzel. Allah mutluluklar versin.
Yine buradakiler de bindallı, ancak orijinallerini koruyabilmek adına replikalarını yaptırdık.
Amin.
Bunlar henüz yeni.
E tabii ki. Kaşıklar peki abi?
Kaşıklar bizim oyunumuzun yok, metal değil.
Bunlar metal kaşık gibi. Ha metal mi?
Bunlar da replika. Aslında şimşir kaşık olması lazım. Ancak oyun kaşıkları diye geçiyor hemen.
Kaşıklar herkes çalmayı biliyor değil mi bu? Sadece playback yapmadık.
Tabii. <laughs>
Şöyle bir çalalım mı bir şey? Evet bir alalım bir. Bir şarkı alalım oradan.
Teşekkür ederiz Mehmet abi.
Taçlarımız.
Güzel. Yani şu anda peki hala orijinal olarak mesela düğünlerde falan giyilir mi böyle şeyler?
Taçlarımız bir de.
Tabii tabii. Yani şu anda tabii kınalarda, şenliklerde mutlaka oğlan tarafı da kız tarafı da kendine düşen hangi kostüm varsa onlar giyer gelir.
Vallahi. Peki diğer taşlardan bahsedelim şimdi.
Taşlar bu daha yakın dönemde, bu biraz daha uzak 1300'lü 1500'lü yıllar.
Ablamızın taşından.
Bunlar 1500'den tabii.
Onlar kumbara, onları anladık. Tabii.
Bunlar da 1500 yıldan sonra Cumhuriyet döneminde tepeliğin bu hale gelmiş şekli.
Süsler çok güzel bu tepelikteki.
Bunların orijinallerinde de yine elmas gerdanlıkla beraber, inci külte incilerle beraber buralara da elmas takılar tabii.
Buradan anladığımız bir şey var mı?
Yine şeyler yok. Buradaki gene aynı.
Çünkü Anadolu'da, biz Anadolu'yu çok gezdiğimiz için oradaki her böyle yöresel kıyafette mutlaka bir işaret var.
Evet.
İşte yeni eşi vefat etmiş birinin giydiği renk, çocuğu yeni çocuk sahibi olmuş birisi, yeni evlenmiş birisi, bekar birisi, bunların hepsini anlıyorsun.
O başlıklarında falan renklerinde oluyor. Tabii. Bu zaten evli kıyafetler. Bindallar hepsi de evli.
İyi, güzel.
Evli. Gene kemerleri gümüş. Yine replikalarda kendi kumaşından yapılmış. Bir de orada günlük kıyafetlerimiz var.
Bir alabilir miyiz sizde? Mutfak misafirlerimiz ama Zübeyde'yi de alalım. Bunlar da günlük kıyafetlerimiz.
Bunlar da günlük kıyafetlerimiz. Daha doğrusu buradaki günlük kıyafetimiz.
Evet, buralarda da kumbaralar var.
Evet.
Güzel.
Bunlar da kumbaralarımız var.
Evet.
Bunlar yemeni dediğimiz yine iğne oyası.
Aha.
Bunlarda bir özellik var. Onu söyleyeceğim ama buraya getirmemişiz. Biber oyasıyla karanfil oyası olursa çeyizinde gelinlerin olan evine gittiğinde ilk el öpmeye anne evine geldiğinde eğer gelin, yeni gelin biber oyalı yemeniyi örttüyse
Harçlık yok mu?
benim kızım acılar içerisinde demektir.
Oo, mesaj var.
Mesaj var.
Tamam.
Karanfil oyasıyla geldiyse şükürler olsun kızım mutlu demektir.
Mutlu. Bakayım burada biber mi var, karanfil mi var? <laughs> Burada çilekler var.
Ben çilekle geldim sanırım.
Çilekler de.
Çilek. Şunun için çilekleri var.
He.
Rahmetli babaannesi bizim çok kıymetlimizdi.
Allah rahmet eylesin.
Bakraçların Zeliha Hanım teyze. Onların çeyizinde kalanlar, sandığında kalanları açamadık. Yeni de vefat ettiği için yoksa onları getirecek.
Allah rahmet eylesin. Vallahi hepsinde bir mesaj var. Anadolu'nun bu gerçekten kadim kültürü.
Tabii, tabii.
O yüzden o kültüre de sahip olduğumuz için çok şanslıyız.
Mutlaka, mutlaka.
Siz de hala o kültürü, o örfü, adeti, ananeleri hala yaşattığınız için o yüzden size de teşekkür ediyoruz.
Biz de sizlere çok teşekkür ederiz.
Hanımları şöyle yerine alabiliriz. Biz birazdan sizi mutfağa, diğer hanımları yerlerine. Biz birazdan tekrardan bir halk oyunları gösterisi alacağız. Yarenlerimizden alacağız. Yaren ağamız var, onlardan da alacağız ama.